Bugün Clash of Clans'ta köy binası 5'te köy binası işte kupa kasacağız gençler. Yeni seri. Şöyle bir köyüm var. Şuradaki nerede abi? Ha. Köy binasını daha yeni geçtim 5'e. Direkt şu yeni topla 3. seviye yaptım. Bir de şuradaki neredeki okçu kulesi nerede lan diğeri? Ben şuradakini 3'e mi 4'e mi ne çıkartıyorum? Unuttum. Şuraların ikinci seviye. Sonra bir şey yapak. Klanda Titanlar 38 gençler. Evet. Bir de hemen bir rakip bulak. Şöyle şunu nereye koyalım? Şuraya. Kalkandan girsin. Boşver. Ganimet de güzelmiş de alamayız. Bu süper. Köy binası dışarıda. Bütün şeyler altın depomda ama büyücü kuleleri sıkıntı. Ben buraya hiç girmem. Ben niye ses açtım? Buraya girme bile. Geç. Burada gençler arkadan ses gelebilir, bunun için özür dilerim. Buraya girme bile. 23.000 kupa 27. Ne yapıyoruz abi? Boş ver abi bunu. Altın şey fazla yok. Abi ne zaman gelecek ya? Allah Allah. Ben şu bir kapıyı kapatayım. Evet, kapıyı örttüm. Allah belanı. Geç. Geç. Bu ne abi? Geç. Okçu kuleleri sıkıntıydı orada. Buraya girmem bile.
Bak bunun kupası ama ganimetin çoğu depolarda aynen. Bak hepsi depolarda. Ama boş ver. Ben en az 30 binden aşağı istemiyorum. Zaten depo neredeyse full dedim abi. Bulamazsam bir tanesini sağ yaparım. Bak bunu yine şeydim. Depolar hepsinde. Bu yine geç. Geç. Bir de kupada kaybetmek istemiyorum. Geç. Girmem bile abi. Bizim hepsi zaten 200 depo toplayıcılarındaydı. Abi hepsi toplayıcılardan. Ama alamayız. Abi intikamdan mı alsam? Ana abi intikamdan bakayım. Wait. Lan ben ne onu tıkladım? Mesela şu intikam. Buna. Buna. 115 baba. Şu. Buna. O ya. Onun bunda ganimeti kötüymüş ya bak. Şuna. Buna. Buna. Buna girmem. Birincisi var abi hayvan. Buna. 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 Anam. Aha. Süper altın geldi. Abi ne yapıyoruz burada? Devleri şuradan mı yollasam? Hayır, devlerin hepsini şuradan yolluyorum. İnsan yerine şuradan barbarlarla şunları oyalayayım. Şu büyücü kulesini yok etmeyi planlıyorum. Şuradan birkaç tane okçu bırakayım. Şuradan al abi onu. Tabii kaybedeceğim %100. Şuradan şey yolla. Şuradan yolla abi. Ya kaybedeceğim kesin de. Kazanırsak 34'ten kupa. Boru değil.
Canı da gitmiyor yavşağın. Abi benim hevesim zaten burada şeydi. Şuradaki depoları almak abi. Depoları şey yapsınlar. Abi hepsini öldürdü. Varvarları. Savunmayı yıkamayacağız gibi. 150. İyi. O topu yık. Yık. Yıkamadı. Bunlar tam geri zekalı. Abi alamayacağımı biliyordum zaten. Neyse en azından 5-6 tane kupa gelir. İyi saldırın onlara. Ay bak şunda da şey varmış. Yok yokmuş pardon. Şu 5. seviye miydi? İşte şuradaki benim geri zekalı barbarlarım. Şuraya gitmek de şu şeye yardım etselerdi alırdık. Tabii ilk maçtan boru gibi kaybettik. Benim zaten hedefim şunları depoları boşaltmak. Ha baksana fullledim. Bir tane inşaatçı falan. İleri gitme, gözünü severim gitme. Şizofren. Ama hepsini de görüyorum onu koyayım. Evet. 11 tane kupa. Çok süperdi. Ay ben hiçbir şey yapmamışım. Şuradan 5, 6, 7, 8. 25. 25'te ondan bunu yapsın. Bir dahaki bölümü asla falan çekerim. Neyse gençler, bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle Clash of Clans videosu gelmesini aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu bölümü şöyle 10-15 like gelmesini bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.